Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Yeni yıla hızlı başladık. Hobi ile yeni yıla girdik. Jimin'in işbirliği haberiyle devam ediyoruz. Sırada diğer üyeler var. Öncesinde gizli gizli stüdyolarda yatıp kalkan Jimin'in ilk dokunuşuna yakında kavuşuyoruz. Bugün dün konuştuğumuz Taeyang Jimin işbirliğinin başlıca bilgileri geldi. İkilinin işbirliği yaptığı şarkının adı Vibe ve şarkı 13 Ocak Türkiye saatiyle sabah 8'de çıkıyor. Azerbaycan saati 9. Evet, tarih 13 Ocak 13. Park Jimin işbirliği şarkısında bile 13'ü buluyor. 13 çocukluğumdan beri benim de uğurlu sayımdır ama Jimin için ifadesi daha büyük. Bu sayı ona kardeşlerini ve benliğini hatırlatıyor. Ancak şu haşmete, şu güzelliğe bakın. Saçlarının rengi açık renk görünüyor. Hatırlarsanız bir ara rengini açtığını fark etmiştik. Bu işbirliği için miydi acaba diye düşünmedim değil. Duruşu, kıyafetleri, şu botları, hele bakışları. Bu çocuk bizim Jimin'imiz Army. Biz ne şanslı fandomuz ya. Ne kadar söylersem söyleyeyim bıkmayacağım. Bence şarkının kesinlikle bir klibi ve harika bir koreografisi var. İpuçları bunu kanıtlıyor. Dün konuşmuştuk. Ve eğer doğruysa bu hafta teaser'ı alabiliriz. Park Jimin görünüşüyle, sesiyle, dansıyla bizi süründürmeye geliyor. O ayağındaki botlarla sektörü tekmeleyecek. Ama fan demeye dilimin varmadığı bir kesim sevinip mutlu olacağına kaos peşinde koşuyor. Vay efendim, Big Hit paylaşımında neden şarkının sahibinin adını yazmamışmış? Oysa ki bu Taeyang'a özel değil. JK'in, Namjoon'un, Hobi'nin işbirliklerinde de aynı şekilde yazdı. Nedir bu kompleks acaba? Orijinal hesabını etiketler hep şirket. Rica ederim, hadi Jimin'imizi sevmiyorsunuz. Hayranı olduğunuz Taeyang'a saygınız olsun. Bu teklifi Jimin'e yapan, onunla çalışmak isteyen o ki çok iyi yapmış. Öte yandan solo takılıp kendine ARMY diyenleri ise hiç ciddiye bile almıyorum. Ortalığı karıştırmaya çalışıyorlar yine. En fenası diğer fandomların toplanıp şarkının çıkacağı güne başka sanatçılara stream yapıp Jimin'in başarısını sabote etme planları yapmaları. Daha önce çok denendi bu, işe yaramıyor ki. İşe yaramadığını görünce kendinize daha çok acı çektiriyorsunuz. Korkunun ecele faydası yok. Kendinizi Jimin'in büyüsüne bırakın gitsin. Kasmayın bu kadar yahu. BTS üyelerinin her biri başlı başına bir marka ve son işbirliklerinin hepsi ya albüm başlık şarkısı ya da albüm öncesi büyük ön single olarak yayınlanıyor. Onlarla çalışan sanatçılar müzik dünyasında nasıl etkili olduklarının çok farkında. Bu şarkı da diğer işbirlikleri gibi patlayacak. Büyük etki bırakıp listelerin içinden geçecek. Şimdiden şarkının isminin trend olacağını görüyorum. Park Jimin'in gücünün ve bizim ona olan hayranlık ve açlığımızın hiç şakası yok. Bu arada videoda sadece Jimin'den bahsettiğim için eleştiri yapacaklar olursa diye söylüyorum. Kimseye kinim ya da antiliğim yok. Ben ARMY'yim ve burası sadece BTS haber kanalı. İyikilerim de sadece Bangtan'ı över, kimseyi aşağılamaz.
Olursa zaten uyarıyorum. Anlayışınız için teşekkürler. Ve siz iyikilerim, yorumlarınızı bekliyorum. Sizi morluyorum.